Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2 Special Edition oynuyoruz. Bu kadar. <laughs> Tamam, başlayalım. Tekrar hoş geldin Çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var. Şanslısın. Bu gölge sana biraz etkileyici güçler veriyor. Şunu. Tamam. Tamam. Şimdi Kenji ile dövüşüyoruz. Bunlar basit işler. Serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl bir şeydi lan? Yavaş. Basit basit dedim de yani beni yalancı çıkartma. Ha, dokunulmazlık. Dokunulmazlık var. Ha, yendim sonunda. Sessiz oldum bir anda. 20 saniye falan sessiz geçti. Özür dilerim. Odaklandım. Kolaydı. Yani easy. Bıçak alacağız. Shin. Okumadım. Geçiyorum da normalde. Ben normalde ana seriyi biliyorsunuz. Şey var. Ben video gelmiştim. Oynaya oynaya. Ben şimdi hileli yükleyince hile yükledim vardı. Hile yükleyince şey oldu. Böyle konuşmaları falan geçiyorum. Çünkü daha önce de okumuştum diye. Öyle yani, yanlışlıkla geçersem özür dilerim yani. Öldürecek bu bizi. Ben mi yapacaktım öyle? Bir dizle ölürsün. İşte böyle. Sizin gelmesi özür dilerim. Çok özür diledim bu video. Uzun zamandır sesli video çekmiyorum. Dün de bir video yayınlandı. Yine hileli.
Ama başka oyun. Alakası olmadığı için söylemeyeceğim. Böyle easy bir şekilde öldürdük. Ya yine okumadım. Bölüm 1. Yeniden ben Doğan Kahraman. Doğan ne lan? Merhaba May. Merhaba, ismim May. Bu diyarlarda en iyi silah, bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Hayır. Lütfen lütfen lütfen. Doğru karar. Söz veriyorum. Savaş tesisatının hep iyiye doğru gidecek. Ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edeceğim. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Sıra istiyorum. Her şey 1 lira sanırım. Tamam. 1 lira 1 lira 1 lira. Abla kaşık bıçak 1 lira 1 lira. Maymun. Hadi bakalım. Bayağı iyi vuruyor bu arada bu. Hadi perfect. Hayır ya. Üf, perfect olmadı. Ya başarım alacaktım. Çok da umurumda. Hilede sınırsız para yazıyordu ama her şey 1 lira, sınırsız değil. Ha zaten adamın eşyası yok. 2 defa şok verdim. Ya bu nasıl bir şey? Ben trolleri izliyorum mesela YouTube'da. Şu oluyor. Mesela biri şok veriyor adam ama bir daha şok veriyor şok vermesine rağmen. Ben de aynı şey oldu. Kadında silah yoktu. Şok verdim işte bir daha şok verdim. Mert harikasın. Turnuvalarda jeton kazan ve Lenix'in korumaları yenmek için donanım al. Fena değil. İkinci seviyorsunuz. Oley çift süpürme. Hemen öğrenmeliyim. Ne yapayım ben? Kendi kendine oluşuyor. Tamam tamam hadi boş yapma. Hemen şimdi. Dur bir dakika. Şunu alalım. Alıyoruz. Bir daha alıyoruz. Lenix'in pençeleri olsa Lenix olduk. Hadi lan tuğla. Ay yine okumadım ya.
Ben şimdi ana serideyken video çekmiyordum o zamanlar, küçüktüm. Ben oyunda burada ne kadar geçirdim. Hatta ben LNX'i yendiğimde arabadaydım, çığlık attım. O kadar yani. O yüzden ben tuğladan, iğneden falan çok çektim. O yüzden sinirimi çıkaracağım. Aynı hareketi yaptık. Üf kafasına. <laughs> Seni yeneceğim dostum. Kaç kaç kaç. İyi vurduk. Hadi hadi. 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 Yes. Bu arada boş ver. <laughs> Telefona çekiyorum şu an. Hemen böyle bir daha vuracağım. Ya nasıl ya? Nasıl değmez o? Ya ben bir vuruyorum adama, sonra vuruşu tekrar alıyor. Dur dur dur, öleceğim. Öleceğim. Öleceğim ya. Üf. Kritik. Hadi hadi. Ya. Üf. Bu arada tekrar söylüyorum. Böyle daha çok video gelmesi için buna alakası yok ama olsun. Sizlere like atıp abone olmayı unutmayın. Göreceksin lan sen. Hadi. Sürekli yerden yere vuruyoruz adamı. Hadi. Ya ölme ölme. Lütfen, çok az kaldı. Hayır. Hayır. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Öf.
Neyse, bir sonraki bunu öldüreceğiz. Bir sonraki bölüm buna. May, korkarım daha iyi bir ekipman olmadan tuğla kıramazsın. Daha iyi silah ve zırh almak için turnuvaya katıl ve jeton topla yapabilirsin. Bir kere de turnuvada oynayalım ve bitirelim. Masaya vurdum. Thorn geldi. Kılıcını yalıyor. Ama bence o kılıç bana değmeyecek bile. Hadi bakalım, perfect. Ya. The first nasıl okunuyorsa artık. Easy ya, bu kadar easy ya. Neye durdurdum? Ben de. Nasıl vurdum ama. Evet. Bitti. Shadow Fight 2 sever misin? Hayır. Asla. Ama bölümlük bu kadar derken işte falan yok mu? Yokmuş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın videoya 8 like gelecek. Tamam. 10 like gelecek mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. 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 Bak bu bile istiyor. Abi ben de istiyorum. Abi. Abi. Her kung fu torbasına vuruş bir like. Ben bir akşama kadar buna vurup geliyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.